Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz şu anda geç aslında, yani gece 10.30. Şu anda video başlattım. Böyle bir başlatayım dedim yani. Kardeşim ve arkadaşım bize gelecekler. Hem yatıya kalacaklar hem de işte hep beraber gece otururuz diye düşündük. Eğleniriz de, muhabbet, sohbet güzel olur. Aslında yemek yapmıştım arkadaşlar. Fırına patates ve soslu tavuk yapmıştım. Mangal sosu gibi sos yapılıyor ya, yoğurtlu salçalı o tarz bir sos. Onu biraz beklettim böyle 15-20 dakika. Sonra da pişirdim. Airfryer'da gerçekten çok güzel oluyor zaten o şekilde tadı. Hakan da seviyordu, öyle yaptım ama Hakan dışarıdaydı ve aradı, işte yine dışarıda olacağını, gelemeyeceğini söyledi. Sen ye dedi bana. Ben de yedim. O gelmediği için hala da gelmedi. Bana 9'da gelirim dedi. Saat şu an 10.30 ve hala da <laughs> gördüğünüz gibi gelmedi. Kardeşimle arkadaşı geleceği için arkadaşlar, kardeşim şehriye salatası istedi. Ben de şehriye salatası yapayım dedim. Zaten şehriye salatası benim de çok sık yaptığım bir tarif biliyorsunuz. Biz çok seviyoruz ailecek, yani sülalecek daha doğrusu artık, yani Hakan falan da çok seviyor. Annemler de çok seviyor. Çok sık bir şekilde yiyoruz. Malzemelerim vardı elimde. Şehriyem vardı. Tavukla dereotum yoktu. Onu da kardeşim getirdi. Şöyle sizlere de göstereyim. Tavuklarımı hemen haşlamaya koydum. Onları biraz böyle suda haşladım. Altında da tavuğumun suyu var. Onu da çorbalarım için hemen soğusun iyice buzluğa atacağım. Şurada dereotum var. Burada kardeşim pasta almış. Onun mumları var. Bu evim arkadaşlar bu arada ekstra bir temizlik yapmadım. Hani misafir temizliği yapmadım aslında çünkü misafir <laughs> hazırlığı gibi oluyor birazcık. Ama zaten rutin temizliklerimi yaptığım için evim temizdi. Şöyle göstereyim. Tavuğum çok güzel bir şekilde pişti görüyorsunuz ve fırında patateslerim. Hakan gelirse artık ona da yemeği hemen fırında tekrar ısıtacağım. Dediğim gibi evim böyle toplu. Bulaşıklarım vardı 3-5 tane. Biraz önce onları yıkadım. Burası da yine toparlandı. Şimdi diyorum ki arkadaşlarım, ben şehriye salatasını hazırlayayım ve hazır kalsın. Onun dışında fırında patateslerimiz var. Onları da ısıtırım. Karnı aç olan varsa tavuğu da yiyebilir tabii ki. Yani tercih kendilerinin artık ne isterlerse yapabilirler. Benim için sıkıntı yok. Yani bu şekilde video başlatayım dedim arkadaşlar. Minik bir misafir hazırlığı aslında. <laughs> Bugün misafirim var aslında, o yüzden yani. Ama öyle çok bir hazırlık yapmayacağım için yine de video başlatayım dedim. Makine da çamaşırlarımı attım arkadaşlar. Hala bitmedi çamaşırlarım. Bunlar yıkandı. Dışarıdan topladım. Hala da yıkıyorum. Ve yıkamaya da devam edeceğim. Hala da çamaşırım var. Maalesef ki <laughs> bitmiyorlar asla. Yıkaması sıkıntı değil zaten, makine yıkıyor ama asıp toplayıp ve onları katlaması gerçekten hiç sevmediğim işlerden biri. Zaten günlük rutin temizliğimi, süpürmemi, silmemi yapmıştım. Dün de yine temizlik dip köşe yapmıştım. Şöyle göstereyim. Evde gayet güzel bir şekilde toplu zaten. Evde de bir sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlarım ben şehriyelerimi bir hazırlayayım. Tavamı, şehriyemi. Ondan sonra hemen onları da haşlanmaya koyayım. Şöyle büyük tenceremde yapacağım. Aslında tarif farklı değil, yani klasik tarif. Ama aramıza yeni katılan varsa bu arkadaşlar için de şöyle hemen hızlıca söylemiş olayım. Yağımı koyuyorum. Yağdanlıklarım da çok yağlanmış. Onları da bir yıkayayım. Şöyle arpa şehriyem var arkadaşlar. Onu göz kararı koyuyorum. Şöyle koyayım. Yaklaşık olarak 2 su bardağı kadar olsa yeterli olur. Sanıyorum ki yağı birazcık az gelecek. O yüzden bir tık daha yağ koyuyorum. Şöyle üstten hafif renkleri değişene kadar onları kavuracağım. Kavurma işlemi birazcık uzun sürüyor arkadaşlarım. O yüzden ben rengi pembeleşince tekrardan sizlere kamerayı açarım. Bir 5 dakika falan muhtemelen kavururum diye düşünüyorum. Bayağı bir pembeleştiler. Güzelce kavruldu. Hepsinin tamamen aynı renkte olmasına zaten gerek yok. Bu kadar kavurma yeterli bence. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi suyunu ekleyeyim. Şehriyeler ne görünecek ne görünmeyecek kıvama aynı bu şekilde gelene kadar su ekliyoruz. <laughs> Annem bana böyle öğretti çok küçükken. Yurtta kalırken falan da çok yapıyordum ben bu şehriye salatasını, şehriye pilavını. Kapağını kapattım ama tuz koyacağım arkadaşlar. Tek elimle koyamam. Tuzunu da koyup tekrar kapayacağım. Şöyle de en kısmına alacağım. O tamamen kaynasın ve suyunu çeksin. Suyunu çektikten sonra aynı pilav gibi zaten hazır olacak. Şehriyelerim orada haşlanıyorlar. Onlar haşlanırken ben de şuraya hemen mısır çıkartayım. Buzluktan çıkartacağım için onları da bir ısıtacağım. Hemen onların buzları da çözülsün şehriyem olana kadar. Onlar öyle kalsın. Böyle dereotumuz da var. Dereotumu da bu kadarı yeter diye düşünüyorum. Onu da şimdi ıslatayım. Suda beklesin. Yetmezse daha yıkarım arkadaşlar. Şimdilik yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu da kaldırayım. Tavuklarımı hemen şuraya koyayım arkadaşlar. Onları birazcık daha ufalayacağım. Şöyle koyuyorum.
Tatatan şeyle salatamız hazır arkadaşlar. Onu şöyle bırakıyorum kenara. Üzerini kapatalım. Geldiklerinde canları istediklerinde yiyesin. Bu arada arkadaşlar size magnum yaptım. Onu söylemek istiyorum. Çok basit. Hemen hızlıca anlatayım çünkü dondurucuya koyacağım geri. İçi muz. Muzla böyle 50 milim kadar sütü karıştırdım, çırptım, rondodan geçirdim. Kıvamı böyle buzumsu. Çok sıvı olmayacak ama aşırı katı da olmayacak. Zaten muz olduğu için çok katı olmuyor. Öyle bir kıvam aldıktan sonra ben şu şekilde magnum kapları aldım. Yani dondurma kabı aldım şöyle. Onlara koydum, buzluğa attım. 2 saat falan dondurdum. Sonra çıkardım. Bitter çikolatayı erittim. Bitter çikolatanın içine badem kırdım. Koydum, karıştırdım. Sonra kalıptan çıkardım buzlu karışımı çikolataya bandırdım. Ondan sonra tekrardan dolaba attım ve magnum oldu. Gayet güzel tadı bu arada. Yiyorum yani, günde bir tane yiyorum. Kalorisi 150 diye gördüm yaptığım yerde ama benimkinin çikolatası bir tık fazla oldu. Yani 200-250 falan olabilir yani, emin değilim. Ama ben tadını beğendim. Zaten normal dondurmalarında böyle çikolatalı olanların kalorisi çok daha yüksek. En azından bunu kendim yaptığım için içeriğini falan biliyorum. Bayağı beğendim. Yeni bir günden selamlar arkadaşlarım. Biraz önce de söylediğim gibi <laughs> bugün yeni bir gün. Aslında videoyu dün değil önceki gün sanıyorum ki başlattım. Ama dün başka bir şey çekmedim. Elimde artık çok stoklu videoda kalmadı. O yüzden videolarıma devam etmem gerekiyor. Konuşmamda birazcık böyle pelteklik var. Çünkü dilimin tam ucunda yara var arkadaşlar. Çok şey konuşamıyorum maalesef, çok iyi. Çünkü dişime değdikçe acıyor aşırı derecede. Tırnaklarım yine mahvolmuş durumda bu arada. <laughs> Benim tırnaklarım asla düzgün durmuyorlar. Hepsi böyle maalesef ki sürekli iş falan yapıldığı için mahvoluyorlar. Şimdi kahvaltımı yaptım. Gerçi yapalı bayağı bir oldu. Tezgahın üstünde daha önceden, hatta ev turu çekerken de, yani bundan bir ay, 1,5 ay öncesinden sizlere de gösterdiğim ufak tefek soyulmalar vardı. Onları hemen böyle kürdanla üstlerinden pıt pıt ve 5 dakikada 10 dakikada falan hallettim. Kurumalarını bekliyordum ve bulaşıkları da o yüzden toplamadım. Çok bir bulaşık var mı derseniz yok. Yani sadece birkaç tane bardak var akşamdan, sabahtan, bir de bir tane kahvaltı tabağım var, o kadar. Bu arada çok şükür ki Leslie'ye başladım. Bugün biraz önce hatta ilk seansımı <laughs> yani ilk gün sporumu yaptım. İnşallah devamı gelir diye düşünüyorum. Çünkü bir başlamak sıkıntı. Hani sürekli böyle kendimi motive ediyorum. Hadi bugün başla, hadi yarın başla. Üşeniyorum arkadaşlar. Aslında üşenmesem zor bir şey yok. Şu an yorgun muyum mesela? Hayır değil. Ve ekstra olarak gerçekten spor yaptıktan sonra insan kendini böyle daha dinç hissediyor. Güne böyle daha hazır ve rahat başlıyorum aslında. Ama o kendimi hazırlama ve kalkma kısmını bir türlü yapamıyorum nedense. Neyse yaptım bugün, çok şükür ki başladım. Aslında bugün pazartesi. Pazartesi başlayınca devamı gelmiyor ama başladık bakalım, inşallah devamı gelecek. Böyle sizlere de hani bu hem Leslie'ye başladığımı söyleyeyim hem de tekrardan videoma devam edeyim istedim. Şimdi arkadaşlar kahve yapmaya geldim. Saatlerimiz şu anda 3'ü 10 geçiyor. 12 gibi sanıyorum ki kahvaltı yaptım. 7.30 gibi en geç. Akşam yemeğimi yemem gerekiyor. Hakan da zaten bu hafta sabahçı. O sabahçı olduğunda günler çok hızlı geçiyor. Hakan'ın gelmesine yakın yemek hazırlığı yapmaya başladığım için koştur koştur birazcık hızlı geçiyor günler. O yüzden de Hakan'ın sabahçı olduğu günler benim için o günlerde yani neler yaptım gerçekten hiç bilmiyorum. Çok çok hızlı geçiyor. Şimdi kahvemi yapacağım. Hemen buraları bir ufak toplayayım arkadaşlar. Kurumuştur çünkü 12'de kahvaltı yaptım. Kahvaltıdan sonra hemen boyamıştım. Onlar kurumuştur. Üstlerine hemen vernik geçerim. O zaten nokta nokta yerlerde. Onların üstüne hemen vernik geçerim. Kurumaya da bırakırım. Böyle yani. <laughs> Size de devam ettireyim dedim. Bir iş yapacak mıyım? Sadece bir süpürmem gerekiyor. Salonu hatta süpürdüm. Salona kum koydum. Leo çişini yaptığı için yapmasın diye. Salona da bir tane kum yerleştirdim. Şimdi oraya yapıyor. Oraya da yapıyor ama yine kapının, diğer kapının bu sefer başka bir köşe bulmuş. Oraya yapmış. Bugün gördüm ben de. Biraz önce temizledim. O yüzden biraz mutsuzum aslında. Çünkü 3-4 gündür yapmıyordu. Okuma yapıyordu. İyi oluyordu. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Ağzındaki yaralar geçmek üzere inşallah. Hemen geçtiği gibi, geçtiği gün hatta veterinere götüreceğiz. Aşılarını falan yaptırmamız ve tamamlatmamız gerekiyor. Ondan sonrası kısırlaştırma olacak. Şöyle birkaç güne inşallah yaraları da geçmiş olur. Hafta sonunda, çünkü Hakan o zaman evde olacak. Hafta sonunda veterinere götürürüz. Bakalım. Böyle hemen ufaktan birkaç günün güncellemesini yaptım sizlere. Dün misafirim vardı biliyorsunuz. Onlar da gitti. Zaten kardeşim bir arkadaşıydı. Güzel, eğlenceli bir gün geçirdik. Böyle biri gelince ben de mutlu oluyorum. Çünkü genellikle tek başıma olduğum için evde sıkılıyorum. Sporuma da başladım. Günlerimi de artık gerçekten çok sık bir şekilde evde geçirmemeyi düşünüyorum. Buradaki çarşıyadır, AVM'yedir bir yere sizlerle birlikte gideriz, gezeriz. Yani her hafta olmasa da haftada 2 haftada bir vesaire gideriz. Çünkü her haftada gitsek aynı şeyler olduğu için değişmeyecek arkadaşlar. O yüzden biraz o da sıkıntı olur. Yani başka şeyler yapmak istiyorum. Bakalım. Aslında böyle izlediğim YouTuber'lardan falan biraz bakıyorum. Neler yapıyorlar, neler yapsam. Onlar da çok <laughs> farklı bir şey yapmıyorlar. Ama nedense Yani daha çok izleniyorlar her zamanki benim <laughs> şikayetlerim. Neyse. Böyle arkadaşlar, ben şimdi daha fazla uzatmayayım. Hemen kahvemi yapayım. Yanına da bir tane kare küçük bitter çikolata koyacağım. Akşama kadar da başka hiçbir şey yemeyeceğim. Sadece 1,5 litrelik şişem var yanımda. Onu içeceğim. Onu böyle 2-2,5'a tamamlamaya çalışacağım ama 2,5 çok olmuyor. 2 litre falan içiyorum günde. İnşallah artık gerçekten dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla artık haddinden fazla kilo almaya başladım. Böyle gıdım falan da çıkıyor. Hem resimlerde hem videolarda sinir oluyorum. Bakalım olacak inşallah. Bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Salı. BİM'in aktüel günü. Ben de aktüele gittim. Aktüelden çok bir şey almadım aslında. <laughs> Ama yine de size aldıklarımı göstereyim. Chia tohumu geliyordu arkadaşlar. Ben bu Livan, yani Duru markasının chia tohumunu almıştım. İçerisindeki chialar yani tam böyle 8 gramlık 10 tane oluyor içerisinde. Direkt kaseye bir paketini döküyorum yiyeceğim zaman. Şöyle. Bu şekilde çok iyi oluyor ve ben chia tohumunu yine baharatçıdan da almıştım ama aynı gramda, mesela 80 gramını şu anda 15 liraya, 14.90'a falan aldım. Ben 100 gramını sanıyorum ki 30 liraya falan aldım. Yani 20 gram fazlasını. Fazlaydı fiyatı. Şaşırmıştım o zaman aldığım zaman. Böyle hepsini aldım. Yani kutuda arkadaşlar bütün olanları aldım. Toplam 10 tane vardı. 9 tane kalmıştı. Hepsini aldım. Zaten 3 tanesi bana bayağı uzun bir süre gitti. Tarihlerine de baktım. Herhangi bir sıkıntı yok. Bekleyebilir. Açıp açıp kullanacağım arkadaşlar. Bitmek üzereydi zaten. Çok iyi oldu. Tam iyi denk geldi. 9 tane vardı kutusunun içerisinde kalmıştı. Böyle 9 tane aldım. 3 tanesi de orada. Kefir aldım. Yine ara öğün falan yerken kullanırım diye. Bir de Leo'ya da aslında bağışıklığı güçlendirmek için kefir veriyorlar kediye. Daha sağlıklı diye. Benim kedim artık zaten bebek kedi değil. Yani artık 13 aylık oldu. Ona da verebilirim diye düşündüm. Şöyle biliyorsunuz tatlı yapıyorum ya da herhangi bir diyet tarif yapıyorum. Bitter çikolata her zaman elimde bulunuyor. Geçen dondurma yaptığım için bitter çikolatanın 2 tane falan kaldı. Bitmek üzere. O yüzden 2 tane daha aldım. Yine aktüel olarak şöyle fındıklı bar gelmiş. Kahvenin yanında böyle yarısını falan yerim diye düşündüm. Bazen çok canım tatlı istiyor. Özellikle regl dönemi yaklaşırken tatlı krizlerine giriyorum. Bakıyorum hemen 30 grammış zaten. Ve 100 gramın kalorisi de 463'müş. Yani bunu 3'e bölün. 100 küsür kalori oluyor. İyi yani. Salamlarım bitmişti. Şöyle 5 tane yine salam aldım. Bugünlerden salı dediğim gibi Hakan da akşamlar acıktığında ekmek arası salam, kaşar falan koyuyor, yiyor. Aldıklarım bu kadar arkadaşlar. İhtiyacım dışında bir şey almadım. Zaten tabak çanak tarzı aktüel gelmemişti. Daha çok işte chia'dır, bulgurdur, o tarz şeyler gelmişti. Yani başka bir şey almadım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltıya geçiyorum. Yumurta kıracağım kendime. O kadar. Yanında peynir, zeytin vesaire bir şeyler koyacağım. Bu malı bir <laughs> kahvaltı hazırlamayacağım için size de göstermem diye düşündüm. Evin yine bir süpürmesi gerekiyor bugün. Günün süpürmesini yapmam gerekiyor. Leo'ya salona da kum koyduğum için o Kumdan çıkarken sürekli olarak ayaklarıyla birlikte kumları halıya da taşıyor. Her gün süpürülmesi gerekiyor. Zaten o olmasa da süpürüyorum ama robot süpürüyordu. Şimdi kum olduğu için ben kendim süpürgeyle süpürüyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım, yapayım. Sonrasında da sporumu, günlük sporumu yapacağım. Edit yapıyorum bugün. Edit günüm yarın. Video günlerimi değiştirdim biliyorsunuz ki yarın çarşamba, yarın video günüm. Yarın da videom yayınlanacak. Şimdi yarısını, yani bir 10 dakikasını vesaire yaptım. Akşama kadar da bitiririm inşallah. O işlerimi de halledeyim. Günümüzde böyle başlasın, bir şeyler yaparsak yine sizinle birlikte yaparız zaten. Şimdilik hoşça kalın. Bugünün yemek hazırlığını da yaptım arkadaşlar. Ne yapacağım ne yapacağım diye düşünüyordum. Videomu <laughs> editlerken pazardan taze fasulye aldığımızı gördüm ve onu kullanmamıştık geçen hafta, hafta sonu yaptığımız pazar alışverişinde. Aklıma geldi, iyi ki de vallahi edit yapıyormuşum. Hemen onu böyle kestim. Zaten domates sosum da vardı, salçam da vardı. Her şeyini koydum. Şimdi de pişmeye koydum. Böyle bir saat, 1,5 saat falan anca pişer. Düdüklü tencereyi çok büyük, yani çıkarmak istemiyorum onu. Küçük düdüklü tencere baktım ama kendi istediğime göre de bulamadım. Yani neyse, bu başka bir konu. Buraya geçmeyelim. Yemeğimi de koydum. Bu akşamki yemeğimiz de taze fasulye olacak. Çorbam da var. Ezogelin yapmıştım 2 gün önce mi? Dün değil önceki gün ezogelin yapmıştım. Ondan bugünlük sadece kaldı. Bugün son artık, o da biter. Yanına da isterse Hakan pilav yaparım. İstemezse de başka bir şey yapmam. Şöyle mutfağı da hemen kullandıklarımı vesaire yıkadım. Yerlerine koydum. Ocağımız ve burası <laughs> kirlendi. Bu arada bugünkü sporumu da yaptım. Onu size söyledim mi? Bugün hatırlamıyorum. Galiba söylemedim. Bugünkü sporum da bitti. İkinci günde tamamlandı. Yarın arkadaşıma gidebilirim. Yarın biraz ertelenmiş olacak ama sonraki günlerde kesin ve kararlıyım. Devam edeceğim inşallah. Günde de 2-2,5 litre su içmeye çalışıyorum. Önceki günler içemedim. Bugün devam ediyorum. Kameramın şarjı bitti. O zaman biraz sonra sizinle tekrar görüşürüz. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlarım. Ben bugün 3. spor günümü tamamladım çok şükür. Hem onu söyleyeyim istedim hem şu an mutfak <laughs> birazcık dağınık halde. Sabah aslında kahvaltı yapmıştım ama sonrasında bulaşık makinesini çalıştırdım. Bulaşık makinesini boşalsın. Ondan sonra diğer şeyleri de yıkayayım diye düşünürken buradan çıktım ve sonradan unutmuşum. Spor falan yaptım, duş aldım vesaire. Şimdi çorba yapmak için mutfağa geldim ve buranın <laughs> halini gördüm. Birazcık şok geçirdim ama hallolur yani, sıkıntı değil. Şimdi burayı toplayacağım dedim ki sizinle birlikte toplayayım. Çünkü bayağı bir dağınık burası. Önce bir göstereyim de tabii. Bulaşık makinesinden çıkan şeyler de var. Onları da yerlerine yerleştireceğim. Böyle mutfağı bir toparlayalım sizlerle. Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında bulaşık adına çok bir şey yok. Şurada birkaç tane bardağım ve tabağım, Leon'un tabağı falan var. Onları hemen bak makineye yerleştireceğim için çok bir şey yok. Sonra burada da yine yumurta yaptığım tavam var. <laughs> Burada yine kahve içtiğim bardaklarım var. O kadar. Burada da biraz önce birkaç tanesini kaldırdım. Birkaç tane bulaşık kaldı. Bunlar nemli kalmıştı. Toparlamadım. Hemen şimdi bunları da toparlayayım. Sonra bulaşık makinesinden bulaşıkları çıkartayım. Sonrasında da burayı toplayayım. Dün taze fasulye yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi tavuklu bir çorba yapacağım. O yüzden böyle çorbalık Ayırdığımız tavukları da çıkardım. Onları da haşlayacağım. Birazcık küçük geldi tencere ama haşlanınca onu çıkaracağım. Bunu alta doğru koyacağım vesaire vesaire. O zaman hadi çok zaman kaybetmeden başlayalım. Hakan gelecek, karnı da açtır. Yemek yeriz sonra. Arkadaşlarım burayı toparladım. Yani şuralar dağınık gözüküyor. Haklısınız. Yani şu an gerçekten dağınık gözüküyor. Dağınık <laughs> diyenler şu anda çok haklı. Şurayı biliyorsunuz daha önce söylemiştim ama kaçıranlar için tekrar söyleyeyim. Biz burada tencere vesaire yıkadığımız için arkadaşlar böyle üzerinde hani yumuşak bir zemin olsun diye bu hamur yoğurma matını koydum. Zaten ben bunu hamur yoğurma olarak kullanmıyorum. Çünkü yapışıyor çok. O yüzden de kullanmıyorum. Tencere vesaire yıkarken boya kalkmasın diye şimdi böyle serdim. İyi oldu benim için de. Dediğim gibi çünkü yumuşak bir zemin olması lazım. Altındaki tabanı çizmesin. Şimdi yemeklerimi ısıtacağım. Şurada makarnanın suyunu koydum. Burayı da toparladım. Kaşık çekmecesini yıkadım arkadaşlar. Çıkardım, yıkadım. Çünkü bu çekmecelerin de arkası rutubet olduğu için çok böyle açınca bile buram buram koku geliyor. Ben arkasını çamaşır suyuyla silmiştim çok güzel bir şekilde. Alt kattaki çekmeceleri silmiştim. Sadece burayı silmemiştim. Çünkü burayı ara ara çıkarıp sildiğim için. Ama buradan da çok ağır koku gelince burayı da çıkardım. Bütün kaşıkları çıkardım içinden. Zaten bıçaklar hariç diğerleri hep yıkanıyor. Sürekli yıkama halinde. Bıçakları da şöyle yıkadım. Onlar da bir yıkansın, sudan geçsin diye. Şimdi o kadar şu an açtığımda mesela o kadar yoğun bir rutubet kokusu gelmedi. İnşallah artık gelmez de gider. Vallahi sıkıldım. Böyle yani. Şimdi yemeklerimizi yapacağız. Mutfakta da toparlamam bitti. Sonra yemek sonrası toparlamam da maalesef yapacağız. Yani tabii ki o bitmedi ama. Ondan sonra da oturmaya geçeceğim. Çöpleri vesaire de vereyim. Şimdi Hakan atsın onları da. Bugün de bu şekilde geçiyor. Günlük çamaşır rutinime ve <laughs> geldim. Tabii ki gün geçmiyor ki çamaşır olmasın. Gerçekten hiç sevmiyorum çamaşır asmayı, katlamayı. Hiç ama hiç sevmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Bir battaniyelerim bu arada bitti. Hepsini yıkadım. Koltuk örtülerimi yıkadım. Hatta ki diğer koltuk örtülerimi de yıkadım. Kilimlerimin çoğunu yıkadım. Halıyı da yıkamıştım. Halı kirlendi bile yani düşünün. Tekrar yıkamam gerekecek. Salonda Leo durduğu için çok kum vesaire oluyor. Bir de patisi falan yaraydı. Birkaç yeri kan olmuş. Ben birkaç kere kahve döktüm. Ama zaten oğlu çok yıprandı. Bilerek onu seriyorum arkadaşlar Leo oradayken. Ki bir şey olduğunda atayım yıkansın. Birkaç yerinden böyle sökülmeleri falan oldu. Dediğim gibi çok eskidi çünkü. Her hafta yıkanınca <laughs> halı böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Daha bu sabah arkadaşlar siyah çamaşırları katladım. Yerlerine koydum. Ve şu an yine siyah çamaşır atıyorum. Ben şimdi spora başladım. Her gün duş alıyorum. Her gün kıyafet değiştiriyorum. Benim tişörtlerim, ya şöyle 50 tane tişörtüm varsa 40 tanesi kesinlikle siyahtır arkadaşlar. O yüzden hep siyah giyiyorum zaten biliyorsunuz. Ve her attığım makinede yani 2 günde bir kesin siyah çamaşır yıkıyorum. Renkli ya da beyaz çok sık yıkamıyorum ama siyah bizde bitmiyor. Tamam, bu kadar yeter. Makinenin dün değil önceki gün müydü? Şu alttaki suyunu da boşalttım. Onu da sizlerle birlikte yapmak istiyordum aslında ama zaten çok sık boşaltıyorum. Ben 3-4 makinede bir hemen boşaltıyorum. Bu haznesini yıkıyorum. Etrafını siliyorum. Makineyi de hazır hale getirmiş oluyorum ama içinin kazanının temizliğini de yapmam lazım. Bu ara çok sık bir şekilde çamaşır yıkadım. O yüzden o içerisinde atılan şeyler var ya, şuraya yani daha doğrusu bulaşık, çamaşır makinesi temizleyiciler, onlardan da almam lazım. Bir kazanı da temizlemem lazım. Şimdi hemen bunu da çalıştırayım. 2 saat, 2,5 saat sürüyor. Günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Yeni bir gündeyiz şu anda. Böyle ufaktan bir makyaj yaptım. Daha doğrusu bir eyelinerla rimel sürdüm. Bugün çünkü ilk defa saçımı boyatmaya gidiyorum. Birazcık heyecanlıyım gerçekten. <laughs> Çünkü ilk defa boyatacağım. O yüzden hazırlandım. Sabah kalktım. Aslında yarın için biz randevulaşmıştık ama yazdı kuaför. Bugün de müsait zamanı varmış. İsterseniz gelin diye. Ben de okey dedim. Zaten bugün de işim yok. Yani yarın da sabah işlerim olmuyor. Genelde öğleden sonra bütün işleri yapıyorum. Sporumu vesaire yapıyorum. O yüzden ben de okey dedim. Şimdi böyle kalktım. Dediğim gibi hazırlandım. Bir şeyler yiyeceğim. Çünkü kuaförde uzun süre geçecek muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Bir duş aldım. Saçlarımı falan kuruladım. Tamamen kurumadı şu anda ama yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bakın buralardaki beyazlarım çok fazla olmaya başlamıştı. Artık ben de boyatmak istiyordum. Bakalım nasıl olacak. Ombre, brush light tarzı bir şey yaptıracağım. Bakalım. Sapsarı olmayacak tabii ki. Birden böyle sapsarı olmasını istemiyorum ama farklı olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Ben şimdi hemen bir şeyler atıştırayım. Sizinle muhtemelen kuaförde görüşürüz. Gideceğim, kuaför benim evime çok yakın. Yaptığı şeylere de baktım. İşlerine vesaire. Çok da güzel yani gözüküyordu yaptıkları. İnşallah benimki de çok güzel olur. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlarım, <laughs> dolaplarımı kapatayım. Geldim, saçlarımı boyattım. Bakın böyle oldu. Ben aslında çok sarı istememiştim. Yani daha doğrusu sarı dursun istememiştim. Hani benim saç rengimin tonundan böyle açık kumral tonu olsun istemiştim. Biraz sarı oldu ama çok da sıkıntı değil. Yani önce gözüme böyle çok sarı geliyordu ama şu an kardeşlerime, kuzenlerime, arkadaşlarıma vesaire gösterdim. Onlar da çok beğendi. O yüzden <laughs> ben de çok beğendim şu anda. Benim için sıkıntı yok. Güzel bir renk. Zaten akacak diyor herkes. Bu kadar sarı değil, daha normal duracakmış. O yüzden de sıkıntı değil dediler. Ben de sevdim açıkçası. Yani şu an hoşuma gitti, beğendim. İlk defa saçımı boyadığım için arkadaşlar biraz garip geldi en başta. Çünkü hayatımda hiçbir zaman saç boyatmayı düşünmemiştim. Ta ki beyazlarım çıkana kadar ve çoğalana kadar. Çıktıktan sonra da yani yaklaşık zaten bir 5-6 yıldır beyazlar vardı. Tek tük çıkıyordu ama bayağı bir çoğaldılar. Ben de artık dedim gözüme batmaya başladı ve saçımı toplayınca şuralar hep beyaz gözüküyordu. Oraları da boyadı. Bakın böyle. Şu anda hiç yani beyaz gözükmüyor, aynı şekilde burada da. Zaten boyayacaktım. Boyamışken ombre, işte sombre ya da brush light'ı da merak ediyordum. Aslında ben brush light yaptıracaktım. Dediğim gibi kumral, yani kendi saçımın böyle birkaç ton açık rengine, yani açık kumral gibi bir renge. Ama daha çok ombre gibi oldu sanıyorum. Yani sarı oldu çünkü. Yani tam bu saç şeylerini de bilmediğim için <laughs> bir şey diyemeyeceğim ama ben beğendim arkadaşlar. Bayağı bir hoşuma gitti. Durdukça daha da çok beğeniyorum yani kendime. Şimdi gözümün de alışma süresi var. O alıştıkça daha da güzel olacak. Daha güzel duracak diye düşünüyorum kendimde. Bu şekilde yani saçlarımı da boyatmış oldum ilk defa. Gerçekten 28 yılda ilk defa saçlarımı boyadım. Birazcık story falan da attım, görmüşsünüzdür. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız. Arkadaşlarım da yazdılar. Onlar da çok beğenmişler. Anket falan yapmıştım daha önce brush light mı ombre mi diye. Aslında brush light ile ombre çok fazla çıktı. Ombre daha çoktu. 2-3 kişinin de daha fazla ombre dedi. Yani biraz da ombre gibi olmuş oldu. Onların istekleri de oldu. Ben de beğendim. Gayet iyi. Hani bu tarz saçlar böyle makyajla daha çok bakım gerektiren saçlar olduğu için de bir tık ben boyamak istemiyordum. Çünkü saç yaptırdığınız zaman hani yataktan kalkmış gibi tiple daha kötü duruyor yani. Hani birazcık daha makyajla falan filan böyle kendini gösteriyor. O yüzden bir tık daha bakımlı olmak gerekiyor. Yani sorun değil. <laughs> Yapacak bir şey yok. Boyadım ve beğendim de arkadaşlar. Bundan sonrasında ne yaparım? Nasıl yaptırırım bilmiyorum. Yani böyle devam mı ederim? Eski haline mi dönerim? Gerçekten emin değilim. Şu anlık bu şekilde böyle bu sanıyorum ki bir sene falan gidiyormuş. Zaten saçlarım da Yeni kesmiştim. Yine uzadılar ama şu anda daha kesmem. Benim saçlarım çok hızlı uzuyor. Birazcık daha uzasınlar, öyle keserim. Sıkıntı değil. Siz nasıl buldunuz? Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hoşunuza umarım gitmiştir. Böyle bir tık daha beni sanki büyük gösterdiği gibi geldi bana. Hani yaşımdan daha büyük gösterdiği gibi geldi. Yani bana kalırsa koyu rengi kendime daha çok yakıştırıyorum. Normal sarı değil de kendi saç tonumdan bir tık daha koyu bir renge boyasaydım daha güzel olurdu gibi düşündüm. Bundan sonra da onu deneriz arkadaşlar. Artık hani boyaya bir giriş yaptık. Bakalım devamı da gelir herhalde diye düşünüyorum. Şimdi bu videonun uzunluğu ne kadar oldu gerçekten bilmiyorum. Neler yaptım videoda onu da <laughs> bilmiyorum. Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Ama gelirken bir şeyler aldım. Onları mı size göstereyim? Göstereyim. Sucuk bitmişti arkadaşlar. Sucuk aldım. Şöyle. Bizim burada yapan bir kasap var. Oradan alıyoruz. Biz, kendileri yapıyorlar. Sağlıklı olduğunu <laughs> yani en azından marketlerdeki gibi işlenmiş olmadığını biliyoruz. Bir tane ekmek aldım. Yumurtamız az kalmıştı. Yumurta aldım. Yoğurdum az kalmıştı. Şimdi yaz geldiği için cacık falan çok sıklıkla yapılacak. O yüzden yoğurdum çok az kaldı. Muhtemelen bugün de biter. Yoğurt aldım. Şöyle karnım çok çok acıkırsa yerim diye de çubuk kraker aldım. Arkadaşlarım şu anda yemek yapacak mıyım bilmiyorum. Çünkü saatlerimiz 5'e geliyor. Hakan'a bir sorayım, söyleyeyim. Olmadı çorbacı var şurada bizim yakınımızda. Gidip çorba içeriz diye düşündüm. Bugün öyle olsun. Yarın çorba yaparım, yemeğimi yaparım. Yarın günlerden cuma, rahat rahat her şeyimi yaparım diye düşündüm. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Bir Hakan'la konuşayım. Dönerim size. Olmadı kapanışa geçeriz. Artık videoyu da burada sonlandırayım diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.